Tekno Safari'den herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün Sony'nin sporcular ağırlıklı olarak kullansın diye çıkarttığı bir kulaklığı size anlatacağım. W F S P sekiz yüz N modelini anlatacağım. Yaklaşık bir, bir buçuk aydır, e, aktif bir şekilde kullandığım bir kulaklık. Detaylarını zaten görürsünüz ama ben deneyimlerimi aktarmak istiyorum. Ağır spor yapan birisi değilim ama yürüyüş tarzında spor yapıyorum. Arada bir yürüyorum. Üstelik hava koşulları ne olursa olsun bunu yapabiliyorum. Bu kulaklığın en büyük özelliği aslında suya toza dayanıklı olması ve, e, özel tasarımı sayesinde de ağır spor yapanlar, yani profesyonelce spor yapanlar için kulaktan düşme, biliyorsunuz bu tip kulaklıklarda en büyük dert. İşte bu kulaklıkta bu olmuyor. Ee, gerçekten çok değişik bir tasarımı sayesinde kulağınızın içine tutunuyor. Farklı başlıklarla da uygun kulak yapımıza göre verimli bir şekilde kullanıyoruz. Bu arada kulak içi kulaklıklar derken bir bilgiyi daha vereyim. Daha önce de söyledim ama kulaklarımız aslında parmak izi gibi. Her insanın kulak içi, e, birbirinden farklı. Standart bir kulak şekli diye bir şey yok. Dolayısıyla en uygun kulaklığı bulmak, kulaklık ucunu bulmak çok önemli burada. Yani daha büyük bir, e, silikonla kulağınıza zorla taktığınız bir şey sizi çok rahatsız edebilir. Uzun kullanımda problem yaratabilir. Dolayısıyla kendi kulağınıza uygun şekli bulmanız çok önemli burada. Kulaklığı kullanırken önce bir de yazılımı var. E, yazılımla ilgili de bilgileri aşağıda, e, veririz size. O yazılımı da kurmanızı tavsiye ediyorum. Sadece hani kulaklığı alıp Bluetooth'ta, e, telefonunuza tanıttığınız zaman iş bitmiyor. O yazılım sayesinde çok daha verimli kullanmanızı sağlıyor diyebilirim. Şimdi demin spordan bahsettik. Spor yaptığınızda terliyoruz işte, e, ya da yağmurlu bir havadaysa ıslanıyor. Kulaklık aslında steril olmuyor spor bittikten sonra. Bu kulaklığı musluğun altına tutup elinizde yıkayıp tertemiz yapıp kurusun diye dışarı bırakıyorsunuz. Hatta bence tavsiye ederim, bir peçeteyle, selpakla temizlemenizde, e, kurutmanızı da öneririm. Böylece aslında tertemiz bir şekilde bir dahaki kullanacağınız zaman da hazır olmuş oluyor. Yani musluğun altında bildiğiniz tutup yıkayacağınız seviyede su geçirmezliği var. Toz da aynı şekilde, e, ter mesela biliyorsunuz asitik bir şey. Ter de, e, buna zarar vermiyor. Yani o özelliğini yitirmesine sebep olmuyor. Ona göre tasarlamışlar. Şimdi burada herkesin son dönemde aslında ürün alırken dikkat ettiği aktif gürültü engelleme var. Gerçekten güzel de çalışıyor. Üstelik uygun yazılımı dediğim gibi kullandığınız zaman da ortamı da algılayabiliyor. Yani mesela spor salonundasınız, öğreniyor. Ona göre kendini adapte ediyor. İşte sokakta yürüyorsunuz, ona göre adapte ediyor. Dışarıda ve içeride olan mikrofonlar sayesinde aynı frekansı yakalayarak o sesi sizin duymamanızı sağlıyor. Bu çok bence önemli bir detay. Gelelim kulaklığın batarya performansına. dokuz saat gürültü engelleme ile birlikte rahatlıkla kullanabildiğinizi söyleyebilirim. Aynı zamanda su sayesinde de şarj edip bir dokuz saat daha, yani toplam on sekiz saate varan bir kullanım süresi. Kısa bir bilgi de Mesela bitti pili, kulaklığı taktığınız case'inin içine, kutusunun içerisine yaklaşık bir on dakika şarj ettiğinizde bir saatlik gürültü engelleme dahil e, müzik dinleme şansınız oluyor. Onu da denemiş olarak e, rahatlıkla söyleyeyim. Type-C bağlantısıyla da şarj ediyorsunuz. Hızlı şarjı destekleyen bir kutu. E, bu da güzel bir özellik. Onun dışında yazılımla beraber kulaklığı bir test yapıyorsunuz. Aslında kulağınıza taktıktan sonra fotoğraf çekmenizi istiyor. Sizi yönlendiriyor yazılım ve en doğru şekilde kalibre edip etmediğinizi e, buradan da görüyorsunuz. Kulağa takış şekliniz, kulağınızın şekli gibi detaylardan bir algoritması var ve daha verimli olarak çalışmasını sağlıyor. Ekstra bas özelliği genelde Sony kulaklıkların vazgeçilmezi biliyorsunuz. Başka kulak dışı olan ürünlerinde de ekstra basın önemi çok altı çizilen bir konu. Bunda da var. Ekstra bası hakikaten hissedebiliyorsunuz. Hatta ben size şöyle söyleyeyim. Uygulamada yine açtığınızda kendi sevdiğiniz ayarları yapabiliyorsunuz. İşte basları iyi duyayım, tizler kaçmasın, orta kanalları da açalım falan gibi equalizer'ından en hoşunuza giden sesi ayarlayıp o şekilde de kullanmanızı sağlıyor. Şimdi bunda bir tane farklılık daha var. Bu arada iOS ve Android'de hiçbir sorun olmadan çalıştığını da söylemek lazım. üç yüz altmış Real Audio diye bir özelliği var. Ee, bunu Tidal diye bir platform var. Belki bilenler vardır ama bilmeyenler için e, söyleyelim. Spotify, Deezer e, gibi, YouTube Music gibi, Apple Music gibi bir platform. Tidal'ın özelliği gerçek üç yüz altmış ses kayıtlarını e, yayınlıyor olması. Bu ne getiriyor? Açıkçası ben denedim e, ve muhteşem bir sonuç aldım. Şunu yapıyor. Oturduğunuz noktada sanki siz de o ses kaydı yapılan ya da canlı performans yapılan yerdeymişsiniz gibi sesleri duymaya başlıyorsunuz. İşte bu taraftan baslar, kontrbaslar geliyor, bu taraftan davul geliyor, şuradan zili duyuyorsunuz. Resmen sizi içine alıp yaşatıyor o anı. Müthiş keyifli. Bunun için tabii sadece kulaklık yeterli değil. Kulaklıkla beraber Tidal'ın bunu destekliyor olması. Sisteme tanımlıyorsunuz ve üç yüz altmış Real Audio özelliğiyle ben bunu dinleyeceğim deyip kulaklığımda bu diye tanımladığınızda o şekilde kaydedilmiş içerikleri dinleyebiliyorsunuz. Gerçekten çok enteresan deneyim oldu. Ben bayağı keyifle, ağırlıklı onu dinliyorum ama çok böyle dolu dolu da böyle bir kayıt yok. Hani hepsi öyle olsa keşke istiyorsun. Burada gerçekten fark yarattığını söyleyebilirim. Tidal bu özelliği sadece veriyor şu anda bildiğim kadarıyla, benim bildiğim platformlarda. Diğerlerinde yok ama diğerleriyle de çalışıyor. Normal şekliyle de çalışıyor. Tidal'ın yine bir farkı daha Hi-Fi e, ses sistemi e, oluyor. Yüksek kalitede mastering yapılmış gibi böyle hani en yüksek e, bitrate'te yükleniyor oraya müzikler. Dolayısıyla gerçekten e, Spotify, Deezer e, gibi platformlardan bir tık daha e, fark yarattığını söyleyebilirim. Kütüphanesi onlar kadar zengin olmasa da e, pek çok şey orada da mevcut ve gelişmeye devam ediyor. Yani Led Zeppelin'in mastering kayıtlarını dinlemek Bir ayrıcalık oluyor hakikaten. Google'ın Fast Pair özelliği var. Bu ne demek? Bu cihazınızı aslında e, evin içinde bir yerde kaybettiniz, bulmak istiyorsunuz. O konuda size yardımcı olma özelliği. Bunu destekleyen bir e, Sony kulaklık olduğunu da söyleyelim. Bunun dışında gürültü engelleme aktifken etrafla bağlantınız kesiliyor biliyorsunuz. Bir kere onu da uyaralım. Sokakta özellikle trafiğin, insanların kalabalık olduğu yerlerde bunu e, açmanızı çok önermiyorum. Çünkü bağınızı kesiyor dünyayla. E, hayallere dalabiliyorsunuz. E, o, o anlamda sıkıntı yaratabilir. E, araba çarpabilir, bisikletlilere çarpabilirsiniz. Herhangi bir yayaya yandan gelip çarpabilir. Duymuyorsunuz çünkü ne olduğunu etrafınızda. Daha kontrollü alanlarda aktif gürültü engellemeyi kullanmanızı tavsiye ederim. Hele araba kullanırken, motosiklet kullanırken oh dünyayla bağlantımı kestim, ne güzel de gidiyorum falan, en tehlikelisi, sakın yapmayın böyle şeyler. Ama mesela bunu aktif gürültü engellemede en büyük sıkıntılardan birisi de şeydir. Ben eşimle de çok sıkıntı yaşıyorum. Mesela müzik dinliyorum, dünyayla bağlantıyı kesmişim, evdeyim. Timur, Timur diye bağırıyor, hiçbir şey duymuyorsun. Ee, o zaman hatta şey, sağır mı oldun diyor, uzakta mesela görmüyor kulaklıkta da olduğunu. Orada mesela şey yapabiliyorsun, bir, e, karşında birisi bir hareket yaptı, seninle iletişime geçmek istiyorsa kulaklığın üzerine, ortasına bir kere dokunduğunuzda yarı geçirgen hale getirebiliyorsunuz. Böylece ortam seslerini duymaya, iletişim kurmaya daha yatkın oluyor kulaklık. Bu çok güzel bir özellik. Bunu şöyle de yapabilirsiniz. Mesela ormanda yürüyüşe gittiniz. Gürültü engellemeyi tam anlamıyla açmamanızı tavsiye ederim. Çünkü şu bir kere tıkladığınızda zaten o moda geçebilir e, ya da uygulaması üzerinden e, yarı geçirgene getirebilirsiniz. Böylece hem kuş sesleriyle beraber yürümüş olursunuz. Doğanın sessizliği zaten e, kendiliğinden gelen ama hayvanların da çıkarttığı sesleri duymak daha bir keyifli olabiliyor. Bunun dışında mesela çok önemli bir yazı yazmanız gerekiyor. Bir şeye fokus olmanız gerekiyor. O zaman işte evdesiniz ve bilgisayarın başındasınız. Orada aktif gürültü engellemeyi tam performansla açıp dış dünyayla bağlantınızı kesip odaklanmanızı sağlayabilir. Bu ders çalışırken de olabilir, bir proje hazırlarken de olabilir. Herhangi bir şartta kendinize uygun moda getirdiğinizde daha verimli kullanabilirsiniz. Bir de bu tip kulaklıkları kullananların en büyük dertlerinden bir tanesi aslında bağlantı kopması, kesilmesi, sesler pıt pıt çıt çıt böyle sesler çıkması. Şimdi bundaki anten sistemi ve güçlendirilmiş yapısıyla daha iyi optimize edilmiş bir e, bağlantı teknolojisi kullanıyor. Böylece aslında daha stabil, daha kaliteli bir e, bağlantı kuruyor telefonunuzla. Dolayısıyla kopma kesilmeler kısmında, gecikmeler kısmında özellikle tele, bir şey seyrediyorsanız kulaklıkla, kablosuz da yaptığınız için bunu ağızlar tutmuyor. O bir sıkıntı oluyor. Bu sefer bütün keyfiniz kaçıyor ve aslında e, izlediğiniz şeyden de kopmanıza sebep oluyor. İşte o konuda da e, çok iddialı bir e, model olduğunu söyleyebilirim. Denedim. Evet, öyle Olağanüstü bir sıkıntı yaşamadım. Hiç görmedim açıkçası. Bir problem yok diyebilirim. Benim mesela gördüğüm çok büyük bir kutusu var. Yani kutu olarak diğer kablosuz kulaklıklara göre biraz daha büyük bir kutusu var. Ve bu ürünle ilgili bir de şunu söyleyelim. Sony'nin sitesine girip mutlaka şurada, hatta onda nerede olduğunu arıyor insanlar. Seri numarası içinde duruyor burada. O seri numarasını da sisteme girip kayıt ettirmenizi tavsiye ederim. Böylece hem garanti tarafında hem de ürünün size ait olduğunu belgelemiş olursunuz. Yani bir Sony hesabı açıp onun içerisine bu seri numarasıyla ya da başka Sony cihazlarınız varsa hepsini oraya kayıt ettirmeyi unutmayın diye de bir not düşelim. Google Asistan, Alexa gibi platformlarla da çalışıyor, destekliyor. Onlara hani e, Türkiye'de çok kullanmıyoruz ama o asistanlarla da iletişim kurmanızı sağlayan da özellikleri var. Evet, kulaklık genel anlamıyla böyle. Ben e, açıkçası performansından memnun kaldım. Keyifle kullandım ve kullanmaya da devam edeceğim. Günün sonunda baktığınızda on sekiz saatlik pil ömrü gerçekten tatmin edici. Gelelim fiyat kısmına. Şu anda net fiyat vermiyorum. Çünkü e, hep söylüyoruz videolarımızda fiyatları açıklamıyoruz ama e, üst segment kulaklıklardan bir tık daha aşağıda bir bütçesi var. Herhalde zam gelse de ya da döviz kurundan farklılık olsa da hep onların altında kalacağını düşünüyorum. Yani fiyat performans ürünü diyebiliriz bu cihaz için. Bakalım, siz de eğer bununla ilgili bir deneyiminiz varsa yorumlar kısmına paylaşırsanız diğer arkadaşlarımız da görmüş olur. Benim deneyimlerim şimdilik bu kadar. E, kulakta uzun süre durması beni rahatsız etmiyor. Onu tekrar söyleyeyim. E, özellikle o kanca kısmı, silikon kanca kısmı sayesinde de o düştü düşmedi böyle bir garip hal alırsın ya böyle. İşte bu onda yok. Öyle bir his gelmiyor. Onu söyleyebilirim. En büyük farkı benim için oydu. Ses kalitesi zaten diğerleriyle yarışır seviyede, hiçbir sıkıntısı yok. Böylece bu videonun da sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun, bildirimleri açın ve altta yorumlara siz de yorumlarınızı bırakın ve bu videoyu paylaşın. Paylaştıkça büyüyelim. Hoşça kalın. Bay bay.